Evet evet geldik biz. Olur. Tabii ödemeyi önden yapabilirim. Nerede, ne zaman? Tamam tamam bulurum ben. İyi günler. Ödemeyi önden yapmamı istiyor. Ben şu banka işini halledeyim.
Tamam.
Anne dişim sallanıyor. Çıkacak galiba.
Sen biliyor musun sallanan dişin çıktığında diş perisi sana hediye getirecek.
Diş perisi mi? Hiç duymamıştım.
Evet. Çıkan dişini yastığın altına koyacağız. Sabah uyandığında diş perisi hediyeni yastığının yanına bırakmış olacak.
Yaşasın! Sakar teyze duydun mu? Diş perisi hediye getirecekmiş bana.
Üşüttünüz galiba.
Yo yo iyiyim. Ee, boğazıma bir şey kaçtı gülerken.
Ben şu banka işini halledeyim hemen.
Tamam. Ee, biz de sahile gidelim mi biraz? Kahvaltı bittiyse.
Olur. Annem gelmeyecek mi?
Geleceğim. Ufak bir işim var, ondan sonra geleceğim yanınıza.
Çabuk gel olur mu?
Olur.
Hadi gel giyinelim. Sıkı sıkı. Dışarısı çok soğuk.
Hı.
Kuzum benim, dur şunu şöyle yapalım.
Sakar teyze, bizim yeni evimiz de burada mı olacak?
Keşke kuzum. Keşke gözümün gördüğü, elimin yettiği yerde olsaydınız.
O ne demek?
Yani buradan birazcık daha uzakta olacaksınız demek.
Ama ben seni özlerim ki.
Oy, ölürüm ben sana. Ben de seni özlerim Turna. Seni de özlerim, anneni de çok özlerim. Benim ömrüm özlemekle geçti zaten. Varsın biraz daha özleyeyim. Siz iyi olun da.
Sakar teyze, hadi denize gidelim.
Kuzum. Hadi dur, yavaş ama dur. Koşmadan.
Alo Ali Bey. Zeynep ben.
Alo Zeynep Hanım. Nasılsınız? Nerelerdesiniz? Sizi çok merak ettim. Aradım ama ulaşamadım.
Telefonum kapalıydı. Bu da yeni numaram. Ya yurt dışına çıkıyoruz da biz. Sizden bir şey isteyecektim.
Yurt dışı mı? Neler oluyor Zeynep Hanım?
Şimdi anlatamayacağım.
Annem, o bana kırgın. Yani Gamze ve Duru'yu da arayamıyorum. Belki telefonları dinleniyordur. Ona iyi olduğumu söyleyebilir misiniz?
Tabii. Siz güvendesiniz değil mi?
Evet, her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bir ihtiyacınız olursa yine arayın, olur mu?
Tamam, çok sağ olun.
Arkadaşlar merhaba. Silahlı saldırı olayında kaybolan çocuk hakkında son bilgileri paylaşmak istiyorum. Çocuğun kimliği Melek Akçay olarak tespit edildi. Ancak çocuğun kaybolmayıp kaçırıldığı annesinin şikayeti üzerine öğrenildi. Kaçıran şahsın adı Zeynep Güneş. Birazdan sizlerle paylaşacağımız fotoğraflar sayesinde Zeynep Güneş'in en kısa sürede yakalanacağını düşünüyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ederiz.
Amirim bu Melek Akçay birkaç ay önce Bandırma'da kaybolan Melek Akçay mı yoksa bir isim benzerliği mi var?
Evet arkadaşlar, aynı çocuktan bahsediyoruz. Kaçıran şahıs çocuğun okuldan öğretmeni. Emniyet birimlerimiz en kısa sürede iyi bir sonuç almaya çalışacak. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Zeynep sen misin?
Evet benim.
Para yanında mı?
Yanımda.
Çaktırmadan ver bana.
Ne zaman yola çıkılacak?
Netleşince mesajla haber veririm ben sana. Telefonun beni aradığın numara değil mi?
Evet.
Tamam.
Ali abi. Önemli deyince koşarak geldim. Ablamla mı ilgili? Seni mi aradı?
Şş, sakin ol Duru'cum. Geç otur şöyle önce. Evet, ablanla konuştum.
Nerede? Ne yapıyor? Her şeyi anlat lütfen. Turna yanında mı? İyiler mi?
Önce bir sakin ol Duru, tamam? Evet. Turna yanındaymış. İkisi de iyilermiş. Zeynep Hanım yurt dışına gitmeye karar vermiş.
Yurt dışına mı? Ama nasıl? Polis her yerde onları arıyor. Bizim evin önüne bile kamp kurdular.
Ayrıntısını ben de bilmiyorum Duru'cum. Sadece güvende olduklarını söylediler.
Umarım öyledir. Çok sağ ol. Yine bir şey öğrenirsen haber verirsin, değil mi? Annem, Gamze ablam, hepimiz onu çok merak ediyoruz. Keşke bir de sesini duyabilseydik.
Turna, al şunları da bahçe duvarına koy.
Heh. Şunu şuraya, şunu da, heh, şunu da şuraya koyalım. Heh, tamam oldu. Ah, güzel oldu mu Sakar teyze?
Çok güzel oldu. Sen yaparsın da güzel olmaz mı turna kuşum?
Ne güzel yapmışsınız. Kağıt helva aldım size.
Teşekkürler anne.
Ah, sağ ol.
Afiyet olsun.
Halledebildin mi?
Güzel olmuş mu anne?
Çok güzel olmuş.
Bak burası yeni evimiz. Anlatayım mı? Burası bisikletlerimizi park edeceğimiz yer.
Hı hı.
Burası salon. Burası mutfak. Burası da seninle yatacağımız yer.
Tamam. Peki burada kağıt helvalarımızı yiyelim mi?
Anne orası tuvalet. <laughs>
Ha. Tamam. Peki bu oda ne?
Orası Sakar teyzemin odası. İnşallah dalgalar gelip evimizi bozmaz.
Alo. Tamam. Tamam geliyorum.
Buyurun hanımefendi.
Sinan Bey arayıp çağırdı beni.
Bir saniye burada bekleyin. Amirim, e, şu bayan sizi soruyor.
Ne oldu? Melek'le ilgili bir gelişme mi var?
Odama geçelim.
Sen de bizimle geleceksin değil mi Sakar teyze?
Ben de mi?
Sen, ben, annem. Beraber yaşarız. Bir dükkan açarız. İçine danteller, yünler koyarız. Annem müşterilerden para alır. Biz de seninle yünleri düzeltiriz. Olmaz mı?
Olur, olmaz mı hiç? Olur, ne güzel düşündün.
Anne, müşterilerden para alma işini sevmedin mi?
Sevdim canım.
Tam bir aile dükkanı gibi oldu. Kuşlar! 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 Ben buradayım! Kuşlar! Sakar teyzemle, annemle birlikteyim kuşlar! Kuşlar beni merak etmeyin! Kuşlar! Beni merak etmeyin! Kuşlar!
Bakın işte bakın benim kızım. O da Zeynep karısı. Al işte kabak gibi kanıt. Kadın kaçırıyor çocuğumu.
Zeynep Hanım iyi eğitim almış birisi. Sabıkası da yok. Sizce neden böyle bir şey yapmış olabilir?
Ne bileyim ben. Çocuğu olmuyordur. Kısırdır. Ben çekemiyordur. Yani bilmiyorum onu da ben mi düşüneyim canım?
Ankara Çocuk Büro Amiri'yle görüştüm. Tanıyorsunuz değil mi?
Daha önce evinize gelmiş bir pedagogla beraber. Kızınızla görüşmüş. Aile yaşantınıza dair Melek'in bir şeyler sakladığını düşünüyor.
Ne varmış aile yaşantımızda?
Şiddet mesela.
Ne şiddeti ya? Kim uyduruyor şiddet? Hem siz niye bana sorular soruyorsunuz? Kadın çocuğumu kaçırmış, ona niye sormuyorsunuz ki? Hem çocuğum kaçırılıyor, hem burada oturmuş hesap veriyorum. Allah Allah ya!
Sakin. Bu aralar İstanbul dışına çıkmayın. Aradığım zaman ulaşabileyim. Şimdi çıkabilirsiniz.
Yurt dışına gideceklermiş. Bu kadarını söyledi Ali abi.
Kanun dışı yollarla. Ya ne yapıyor bu kız? Suç üstüne suç işliyor.
Anne, biraz olsun ablamı anlamaya çalışsan.
Nesini anlayacağım Duru? Kanundan kaçabileceğini mi sanıyor? Böyle yaparak her şeyin daha kötü olacağını nasıl düşünemez? Anne! Gamze!
Abla!
Koş, koş! Koş çabuk! Gamze! Çabuk koş, çık çabuk. Doktor bey, kızım nasıl?
Birkaç saat gözlem altında kalması gerekiyor. Operasyonun ardından herhangi bir komplikasyon gelişme ihtimaline karşı gözlemleyeceğiz.
Peki kızım nasıl, iyi mi?
Kızınız iyi Cahide Hanım. Ancak geldiğinizde bebek için çok geçti.
Yani...
Maalesef bebeği kaybettik.
Anne.
Anne, bu gece yatakları birleştirelim mi? Üçümüz beraber uyuruz. Ben size masal da okurum. Olmaz mı anne ha? Olmaz mı Sakar teyze?
Gel koluna takalım şunu. Hareket ettirmemen lazım ya. Getir.
<laughs> Taklar da çok rahat.
Zıplama kuzum, düşersin.
Sakar teyze, ben düşmem.
Düşersin. Kolun ama, kolun kuzum.
Ya hayır, ben büyüğüm, düşmem.
Ha, sen büyük müsün? O zaman bir yat bakalım. Bakalım büyük müsün değil misin?
Sakar teyze, pes, pes.
Abla bu telefon dinlenmiyor değil mi?
Hayır, yeni hat bu.
Yarın gece on ikide meydanda bekleyin. Sizi biri alacak.
Tamam, orada olacağız.
Tombik. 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 Sakar teyze, Tombik'in çocukları olacak mı?
Efendim kuzum. Olur tabii ya. Olur, olmaz olur mu?
Nasıl olacak?
Ee, e, şimdi çocukların olabilmesi için tabii şey lazım, e, bir arkadaşın olması lazım.
Ne lazım?
Ee, yani yani bir eşinin olması lazım tabii.
Sonra ne olacak?
Ee, sonra yani işte tanışacaklar falan.
Turna,
Ne oldu anne?
sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu? Çabuk söyle.
Senle ben yarın akşam yeni evimize doğru yola çıkıyoruz.
Yaşasın! Yaşasın! Oo, yaşasın! Sakar teyze, sonra sen de gelirsin yanımıza. Üçümüz beraber yaşarız. Olur mu?
Tabii gelirim kuzum. Siz önce bir gidin. Benim odamı hazırlarsın sen. Gelirim.
Kızım burada hiç olmadı ki böyle. Keşke odanda dinlenseydin. Asiye!
Ne olur tek başıma kalmayayım anne. Tek başıma kalınca delirecek gibi oluyorum.
Tamam canım.
Merhaba.
Ali abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Estağfurullah. Buyurun.
Geçmiş olsun, ciddi bir şey yoktur umarım.
Yok.
Ben daha uygun bir zamanda geleyim.
Rica ederim, buyurun.
Olur mu Ali abi? Otur lütfen.
Peki.
Var mı yeni bir haber?
İkisi de iyiler. Biliyorum ona çok kızgınsınız ama lütfen anlamaya çalışın. Kendini hiçe sayarak bir çocuğa hayat vermeye çalışıyor Zeynep Hanım. Bu herkesin göz alabileceği bir şey değil. O nedenle çok saygı duyuyorum Zeynep Hanım'a. Birinin elinden tutmak hem de tüm hayatını ortaya koyarak. Hiç bir şey umursamadan. Bence müthiş bir şey bu. İsterseniz yeni telefonu var, arayabilirim.
Ara ara.
Arayın lütfen.
Alo Ali Bey.
Alo Zeynep Hanım merhaba. Ee, şu an annenizin yanındayım.
Bir saniye. Dur canım. Dinliyorum sizi.
Polis onları da sorguya almış. Ayrıca Turna'nın Melek Akçay olduğunu da tespit etmişler. Şule ihbar etmiş size. Alo. Alo Zeynep Hanım.
Annem nasıl? Gamze, Duru.
Hepsi iyiler. Bir dakika bekletebilir miyim sizi?
Zeynep.
Anne. Anne. Özür dilerim.
Ben de kızım. Ben de çok özür dilerim. Çok pişmanım Zeynep. Senin yanında duramadığım için, sana o kağıdı imzalattığım için çok pişmanım. Ama anneliğimle doğru bildiklerimin arasında sıkışıp kaldım.
Anne.
Zeynep'ciğim, sen Turna'ya sahip çıkmakla en doğru olanı yaptın.
Seninle gurur duyuyorum. Kim ne derse desin. Seninle gurur duyuyorum.
Abla.
Duru.
Abla bizi merak etme, biz çok iyiyiz. Sen sadece Turna'yı düşün. Onu sakın geri verme abla. Sakın pes etme abla. Söz mü?
Söz.
Abla, ablacığım.
Canım, iyi misin?
İyiyim.
Ya bebeğin? Bak, ona iyi bak. Daha büyüyecek. Turnayla oyun oynayacaklar.
Tamam. Sen de Turna'ya çok iyi bak. Hoşça kal.
Zeynep Hanım. Eğer yakalanırsanız Turna'yı en iyi ihtimalle yetimhaneye gönderecekler. En kötü ihtimal ise annesine geri verilmesi. Ben Şule'yi şikayetinden vazgeçirmeye çalışacağım. Bu da size zaman kazandırır.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Kendinize çok dikkat edin. Ben izninizi rica edeyim. Lütfen rahatsız olmayın.
Asiye.
Tekrardan geçmiş olsun.
Duru. Bana evrak çantamı verir misin?
Anne, Zeynep ablam tutuklanırsa Turna'yı biz evlatlık alabilir miyiz?
Maalesef Gamzeciğim. Onun ailesi olduğumuz için bize vermezler. Gamze. Duru. Sizin de onayınız olursa bu kağıdı yırtacağım. Onu evlatlıktan çıkarmayacağım. Başımıza ne gelirse gelsin onu göğüsleyeceğim.